Ben Niyazi Selçuk, resim öğretmeniyim. Aynı zamanda eğitim programları içeriği geliştirmekteyim. Yeşil Karıncalar Projesi iki bin on dört yılında kuruldu. Dönüşüm Derneği'nin sahada çevre eğitimini yaygınlaştırmak üzere çocuklar, çocuklar üzerinden ebeveynlere ulaşmak üzere bir model geliştirdiği bir eğitim programı. Yeşil Karıncalar Okulu projesi çeşitli eğitim materyalleriyle ilerleyen bir eğitim programı. Bunların içinde bir kitap, bir kutu oyunu, bir eğitim ayrıştırma kiti ve bir de tiyatro oyunu var. Bunlara paralel bir de eşlik eden atölyelerimiz var. Sahada aslında temelde çocuğa biz bu meseleyi öğretip çocuk üzerinden ebeveyni eğittiğimiz çocuk merkezli bir eğitim programı, çocuğun eğitimdeki gücünü kullandığımız bir modeli mevcut. Bugüne kadar yirmi bin kişiye eriştik. Bu yaptığımız eğitimler sayesinde çocuklar üzerinden bir ağ kurmayı da başardık. Çocukların sadece kendisiyle sınırlı tutmadığı, gittiği her eve bu eğitimi yaygınlaştırdığını gördük. Benim hayalim kuşaklar arası iklim adaleti için çevre ve ekoloji eğitimini eğitim müfredatının içine girmesini sağlamak ve bunun toplumsal olarak bir kültüre dönüşmesi.